Arkadaşlar yeni sezona üç dört günümüz kaldı. Artık bütün detaylar paylaşılmaya başladı. Bind haritasında değişikliklerimiz var. Karambitimizin oynanışı çıktı. Neon'un bedavaya verilen silahı ortaya çıktı. Amazon Prime'ın verdiği bedava skin geldi. Bugün sizlerle bütün yenilikleri inceleyeceğiz. Fazla uzatmadan karambitimizin oynanışına geçelim. Bu arada arkadaşlar kanalımızda bu yeni Battle Pass'in çekilişi var. Katılan arkadaşlarımızın bir şey yapmasına gerek yok. Katılmayan arkadaşlarımızın katılmak istiyorsa kanalıma abone olması, yorumlara katıldım yazması, videoyu beğenmesi yeterli. Şimdiden hepinize bol şanslar. Çekiliş haftaya cumartesi günü açıklanacak. Gelin karambitimizin oynanışına geçelim. Karambitimizin bütün animasyonları asil karambitle aynı neredeyse ilk level'ıyla. Çekme animasyonu olsun, sağ tık olsun. Hepsini aynı yapmışlar. Bence bayağı güzel karambitimiz bu Battle Pass'te. Karambitimizin renk varyantları da bu şekilde. Daha H D resimleri paylaşılmaya başladı artık. Neon'un onuncu seviye kontratından alabileceğiniz skin de bu şekilde. Frenzy skin'i var bir tane. Güzel bir skin yapmışlar Frenzy'ye. Neon spreyimiz var gene Neon kontratından alabileceğiniz. Spreyleri çok güzel Neon'un. Ben çok beğendim. Kartlarımız normal Neon kartı. Ama spreylerimiz arkadaşlar gerçekten çok güzel. Bu ilk spreyimiz. Bu da ikinci spreyimiz. Spreyleri gerçekten güzel yapmışlar. Yani sprey için bile kontrat açılır ilk başta. Bu da Neon'umuzun uğuru. Bedavaya alabileceğiniz. Hepsini bedavaya alıyorsunuz Neon'un kontratını bitirdiğiniz zaman. Şimdi gelin Amazon Prime'ın verdiği bedava skin'e geçelim. Amazon Prime'ın verdiği bedavaya skin short oldu arkadaşlar. Fazla mutlu etmedi. Bir tane daha skin verecekler bu ay. Nasıl Amazon Prime bedavaya alabileceğinizi bilmiyorsanız eski videolarımda anlattım bunları da arkadaşlar. İzleyerek öğrenebilirsiniz. Şu an shorty veriyorlar. Ya isterseniz, beğendiyseniz shorty'yi direkt e, Amazon Prime'ın bir aylık bedava hakkını kullanarak alabilirsiniz. Ama bu yıl içinde bir tane daha skin verecekler. Onun da ne olacağı belli değil. İlk skinimiz buysa ikinci skinde de yani Vandal skin'i falan getirmezler büyük ihtimalle. Belki Spectre falan getirebilirler. Zaten Amazon Prime'ınız varsa bunları ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz yeni sezon geldiği zaman. Büyük ihtimalle ilk kısımda direkt çıkaracaklar bunu. Ocak ayının Amazon Prime hediyesi olarak. Evet, e, Bind'deki değişikliğimiz de arkadaşlar. Bind'de bildiğiniz gibi şurada e, uzun bir kutu vardı. Buradaki kutuyu basamak olarak çıkabileceğiniz bir kutu haline çevirdiler. Yani artık buraya e, Sage Wall atmak fazla da işe yaramayacak. Adamlar buradan attığınız Sage Wall'un üstüne çıkabilecekler rahatlıkla. Bence güzel bir yenilik olmuş çünkü e, buraya bir Sage Wall atıldığı zaman gerçekten zaten e, alan dar olduğu için hani duvarı kırsanız bile şu kadarlık bir alan oluyordu geçebileceğiniz. Oradan da rakipler direkt vuruyordu kafanıza ya da molotof falan atıyorlardı.
Güzel bir yenilik olmuş bence Bind'da. Yani burası da zaten büyük ihtimalle kurşun geçirmez yani. Bunun arkasına yattığınız zaman silahla damage yeme ihtimaliniz azdır baya. Şurada belki yersiniz de orta basamakta, en altta yemezsiniz. Evet, burada da e, Sage Wall'unu acaba üste atabiliyoruz mu diye e, bir tartışma var. Bunu ben de düşünmüştüm dün. E, acaba Sage Wall'unu buraya atabileceğiz mi? Yani şuraya yattığınız zaman, bakın tank arkasına yattığınız zaman şurada bir basamak var. Buradan kendinizi siper alıp adamlar sizi göremeden, adamın kafası çünkü buraya falan denk geliyor yani göremeyecek. Siz buradan rakipleri sıkıp öldürebilecek misiniz? Ya da buraya Sage Wall'u atabilecek misiniz? Önemli olan olaylar bu. Sage Wall'u atılabilirse defans aşırı güçlü olur bu sefer buraya. Yani bunu engellemeleri lazım bence. Evet, Battle Pass'imizin verdikleri bedava uğurluklar var. Uğurluklarımızın hepsi burada. Bir tane beyin uğurluğu veriyorlar. Varil var, tavşan var, tavuk var. Bunları da tek tek videoyu durdurarak ya da e, işte Twitter'dan bu sayfaları takip ederek siz de bulabilirsiniz arkadaşlar. Twitter hesabının ismi Mike Valorant Leaks. Yeni gelen güncellemeleri isterseniz buradan da takip edebilirsiniz. Kartlarımız da bu şekilde, on tane kartımız var gene. Spreylerimiz de böyle arkadaşlar. Bir tane poligon spreyi yapmışlar. Kalp spreyi yapmışlar. Raze'in botuyla Jet'i karıştırmışlar bir spreyde de. Videom bu kadardı arkadaşlar. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.